Evet sevgili arkadaşım, tekrar hoş geldin. İdare hukukunun ikinci dersindeyiz. İdare hukuku çok önemli biliyorsun. Ve bugüne kadar idarenin mal edinme yöntemlerinden doğrudan bir soru sorulmadı. Ama sorulursa diye ben her yıl anlatıyorum sana. O yüzden de bu huyumdan vazgeçmeyeceğim. Bazen değişik sorulara başvurabiliyor ÖSYM. O yüzden de gel sana idarenin mal edinme yöntemlerini böyle ara bir video gibi idarenin ikinci dersi olarak sana vereyim. Ve çok uzun bir ders olmasın ama sana ne çıkacaksa yaptırsın. Başımıza bela olmasın sonra o sorular diye niyet ettim. Ondan sonra idare teşkilata geçeceğiz. Önemli memurlar vesaire bayağı bir şey anlatacağız ama gel şu idarenin mal edinme yöntemlerinden de bir konuşalım. Kitaplarda soruları var. Bazı kitaplar daha erkenden sorularını sormuş. Dön onları da çöz. İdarede doğru yerde, bence doğru yerde tabii ki. Değişebilir eğitmenler için. Burada eleştiremem, yanlış bir saygısızlık bir şey olmasın. Yani bir sorun yaşamayın da hocam. Her yerdeki benim kitabımdaki de soruyu çözün, ben rahat edeyim. Tamam kankacığım. Valla niyetimi anladın ya. İdarenin mal edinme yöntemlerindeyiz. İdari bir makamın, idari bir kurumun, bir kamu kurumunun mal edinmesi, tamam mı? Baktığımızda bundan bahsedeceğiz. Neler var? Baktığımda bir, kamulaştırma var. 2, hop şöyle baktım. Geçici işgal var. 3, kamulaştırmasız el atma var. 4, istimval var. 5, devletleştirme var. 6, satın alma var. Niye karıştırdım ben de bilmiyorum, tamam mı? Bunlar idarenin kullandığı mal edinme yöntemi. Ve idare bir iş veya işlem yaparsa bunu nasıl yapar? Ben devlet kurumuyum der. Masayı yumruğu vurur, üstün ve ayrıcalıklı olarak yapar. İdari bir işlem ortaya koyar. Bunlar da evet böyle yapıyor ama sadece satın almada, tamam mı? Satın almada ayrıcalık yok. Ayrıcalık kullanmadan, idari nitelikte olmadan sen ben gibi sıradan bir vatandaşmış gibi mal edinme yöntemi kullanıyor. Ama kalanlarda idari nitelik kullanıyor. Bir idare gibi devlet yumruğunu masaya koyuyor, öyle yapıyor. Ha öyle deyince de devlet bir şeye çökmez ha. Parası neyse de verir alır. Ama üstünlüğünü de ortaya koyar. Ha, üstünlüğünü ortaya koymadan ayrıcalıksız sıradan bir vatandaşmış gibi kullandığı mal edinme yöntemi, idari nitelikte olmadan yine de kullandığı mal edinme yöntemi satın almadır. Sen ben gibi idare bir mal alıyor. Bilgin olsun. Ben sana kamulaştırmadan başlayacağım. Sonra güzel güzel anlatacağım. Akademik bir tanımı da var. Hatta anayasadaki yazdan metni getirdim ben sana ama güzel güzel anlatacağım. Sakin sakin gel şimdi. Bir dedim.
İdarenin mal edinme yöntemlerine kamulaştırma. Diğer adıyla istimlak. Emlaktan hatırla, tamam mı? Emlak. Yani taşınmazla ilgileneceğim burada. Ama bakalım ne diyor? Kamu yararının gerektirdiği hallerde gerçek karşılıkları peşin ödenmek şartıyla özel mülkiyette bulunan taşınmaz malların tamamının veya bir kısmının kanunda belirtilen esas ve usullere göre devlet veya kamu tüzel kişileri tarafından devlet mülkiyetine geçirilmesi ve bunlar üzerinde idari irtifaklar kurulmasıdır. Bismillah. Abi, kamu yararının gerektirdiği hallerde kullanılıyormuş. Yani kamulaştırmanın amacı kamusal yararmış. Yani senin bir şeyini alıyorsa, arsanı, tarlanı, taşınmazını alıyorsa yol yapacak, köprü yapacak, hastane yapacak, okul yapacak. Kamusal yarar gözetecek, tamam mı? Ve baktığımızda alıyorsa karşılıklarını da peşin olarak ödeyecek sana. Aham da peşin ödeyecek ve özel mülkiyette, yani biz vatandaşlarda bulunan neyi alacak? Taşınmazı, yani gayrimenkulü, arsayı, tarlayı alacak. Özeldekini devlete alacak. Niçin? Kamu yararı için. Ve baktığımızda kanuna uyarak devlet veya kamu tüzel kişileri tarafından, kamu tüzel kişilerini göreceksin ileride, mideni bulandırma, belediye, üniversite gibi, büyükşehir belediyesi gibi, il özel idaresi gibi bunlar alıyor. Kamu kurumları alıyor. Parayı peşin veriyor. Neyi alıyor? Taşınmazı. Emlaktan aklına gelsin dedim sana. Aham da istimlak ve kamu yararı için yapılıyor. Peki anladım. Eğer bir yerde kamu yararı için taşınmaz peşin ödenerek devlete geçiyorsa özelden, kamulaştırma yani istimlakı rahatlıkla işaretleyebilirsin. Evet, kamulaştırma ile ilgili biraz daha söyleyeceğim şeyler var. Biraz işi içi önemli ama şöyle yakından bir gör işaretlediğim yerler. Kafana bir kazınsın. Kamu yararı taşınmaz, özeldeki taşınmaz devlete geçiyormuş. Peşin ödeme yapıyormuşum. Devlete geçiyormuş ya da bunun üzerinde idari irtifaklar yani yararlanmalar kurulması diyor. Döndün geri bana, kamulaştırmaya devam ediyorum. Diyor ki kamulaştırma bedeli kural olarak nakden ve peşin ödeniyor. Normalde kamulaştırma bedeli nakden ve peşin. Nakden ne demek? Keş para. Yani senetle, değiş tokuşla falan yapmayacaksın. Kural bu diyor. Para ödeyeceksin ve peşin ödeyeceksin. Taksit yok diyor. Ama anayasa demiş ki evet nakden ve peşin ödeme yapılacak demiş. Ama bazı istisnalar getirilmiş. Demiş ki ben şimdi bazı haller sayacağım. O durumlar istisna ve özel durumlar sayılsın. İşte o konularda kamulaştırma yaparsa devlet ya da kamu tüzel kişisi taksit yapabil. Ama şimdi sayacağım durumlardan değilse hep peşin olsun demiş. Ve aşağıdaki hallerde kamulaştırma bedeli istisnai olarak taksitle ödenebilir demiş. Bunlar neler? Tarım reformu, büyük enerji ve sulama projeleriyle iskan projeleri, yeni orman yetiştirme, kıyıların korunması ve turizm.
Tekrar ediyorum. Tarım reformu, büyük enerji ve sulama projeleriyle iskan projeleri, yeni orman yetiştirme, kıyıların korunması ve turizm amaçlı yapılan kamulaştırmalarda taksitlendirmeye gidilebilir. Bunlar dışında peşin, taksit yok. Ha, eğer bu durumlar varsa da haberin olsun. Bu durumlarda taksite gidebiliyorum ya, her bir taksit miktarı eşit olacak. Yani bir önce taksit ne ödediyse devlet, bir sonraki taksit de aynı olacak. Ve taksitlendirme vadesi 5 yılı geçemez. 5 yılda tamamlanacak. Madem anlattık bir şeyler, bir şeyler daha söyleyelim. Yani kamulaştırma bedeli kural olarak peşin ödenmektedir. Ancak bazı hallerde taksitlendirme yoluna gidilebilir. İşte bu durumlarda taksitlendirme süresi kaç yılı geçemez? 5 yıl. Aşağıdaki durumlardan hangisinde kamulaştırma bedeli taksitle ödenemez? A, B, C, D'yi verdi. Eğitim projeleri diyecek. Vicdan yapmayın. Bakın yazmış mı yazmamış, o zaman peşin. Taksit değil bu. İstisna durum değil. Sağlık projeleri. Bakıyorum sağlık projeleri var mı? Yok. O zaman orada da ne yapacağız? Peşin ödeyeceğiz. Sadece bu dördünde taksit yapabiliyoruz. İsmail Hocam çıkabilecek bir şey mi? Ben çok düşünmüyorum. Ama kitaplarda var mı? Var. ÖSYM sordu mu vatandaşlıkta? Yok. A grubunda hakimlikte sordu mu? Evet. Ve eğer bir kamulaştırmayı iptal etmek istiyorsa, kamu yararı için yapılıyor ya, kamu yararı için yapılmadı. Bunu fark ettik. Eğer burada hukuka aykırı yapılıyorsa idari yargıya gideceğiz, tamam mı? Normalde 60 gün içinde dava açılır ama kamulaştırma ile ilgili davalar 30 gün içinde taşınmazın bulunduğu yerde yapılıyor. Örneğin Antalya'daysa o arsa, tarla Antalya İdare Mahkemesi'ne. Sizi ilgilendirmez ama canım çekti, böyle acayip bilgi veresim var, tamam mı? Ya ben o kamulaştırmayı hukuksuz iptal edeceğim. Al paranı dedim devlet veya kamu tüzelcisine, al paranı dedim devlete, ver arsamı dedim. İşte bunun için davayı idare mahkemesine açacağım. Ama kamulaştırmadan memnunum aslında, hukuka uygun ama parada anlaşamadım. Ben 5 lira ettiğini düşünüyorum taşınmazımın, o 10 lira diyor. Pardon, o 1 lira diyor, özür dilerim, ben çok isteyeceğim o kadar diyor. Ha, kafa gidiyor işte. Ya ben 5 lira ediyor diyorum, o 1 TL ediyor diyor. Ya düşündüğümün çok altında. Parada anlaşamazsak adli yargıya, yani Asliye Hukuk Mahkemesi'ne gideceğim. Adli yargıdaki bir mahkeme. Yani kamulaştırmayı iptal edek diyorsam idare mahkemesine gideceğim. Alın paranızı, verin arsamı diyeceğim. Ama arsa sizde kalsın, parayı beğenmedim, parada anlaşamadım dersem asliye hukuka gideceğim. Taşınmaz.
Kamu yararı için nakden ve peşin ödeme yapılıyor. Özelden taşınmaz devlete geçiyor. İstisnaen taksit var bu durumlarda. Kalan tüm durumlarda peşin. Bu istisna durumlarda taksit var ve her bir taksit miktarı eşit. Ve taksitlendirme süresi 5 yılı geçemiyor. Hatta değişik bir durum daha söyleyeyim. Bu durumlarda taksit yapabiliyoruz ya. Ama sen bir çiftçisin ve kamulaştırmayı devlet düşünüyor senin arsanı. Ve senin tek arsan bura ve geçimini bu arsayı işlemekten sağlayan bir çiftçisin. O zaman bu şartlar da işlemiyor. Hep peşin ödeyecek. Geçimini kamulaştırmayı, devletin kamulaştırmayı düşündüğü taşınmazdan sağlayan küçük çiftçinin taşınmazını kamulaştıracaksa devlet hep peşin ödeyecek. Acayip bilgiler verdim. Kamulaştırma bu. Şöyle bir daha yakından bak da ben buradan da ayrılacağım. Kamulaştırma çıkarsa çıkar, tanımına baktım. Döndüm, hop bana geri döndün. Gel biraz daha mal edinme yöntemlerine bakalım. Geçici işgal. Geçici işgali görünce aklına bayındırlık faaliyetleri gelsin. Bayındırlık faaliyetleri için kullanılan bir mal edinme yoludur. Geçici işgal bayındırlık faaliyetlerini temel alan bir husustur. Ve benim için önemli, geçici işgal bayındırlık hizmetlerini görüyorsan işaretle geçici işgali. Bayındırlık faaliyetlerini, bayındırlık ve iskan faaliyetleriyle ilgili taşınmaza sahip olması ya da taşınmazdan idarenin yararlanmasıdır. Ve burada ana maksat kum, taş, çakıl, kireç gibi materyaller için kullanılan mal edinme yolu. Şimdi bayındırlık faaliyetini gördüğünde geçici işgali işaretle. Bayındırlık faaliyetine bir yerin değerinin artması için yapılan tüm faaliyetler bayındırlık faaliyetidir. Bu noktada örneğin burada bir yol var ama daha büyük hacimli bir yol yapıldı. Hastane var, daha büyük hastane yapıldı gibi. O bayındırlık faaliyeti yapılıyor. Burada okul yapılıyor. Büyük bir kompleks hastane yapılıyor. Senin de yakında arsan var. Aha da burada hastane yapılıyor. Senin de şurada arsan var. Bu arsaya kum, taş, çakıl, kireci yığmak için, bu iskan ve bayındırlık faaliyetindeki inşaatımı, işimi yapmak için senin arsanı geçici olarak kullanıyorsan buna ben geçici işgal diyorum. Devlet geçici olarak kullanmanın parasını da verir. Aslında kiralamaya gelir önce. Sen vermezsen geçici işgal eder, paran da bu der. Döndüm. Hocam bayındırlık faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi için kullanıldı geçici işgal. Döndüm. Kamulaştırmasız el atma. El atma. Evet, el atma. Kamulaştırmadan el atma. Hocam baktığımızda ben sana durumu şöyle anlatayım. Çok mideni bulandırmadan. Bu bir arsa, senin arsan ve bir imar yok üstünde. İmar yok ne demek? Üstüne yerleşim kurulamaz, bina kurulamaz.
Katlı bina çıkılamaz, yapılamaz da yapılamaz. Boş tarla değersiz pek. Ama belediye buraya imar verdi. Yani yerleşim yapılabilir, bina dikilebilir. Neyse, imar verince belediye burayı böyle parsel parsel böldü şekerim. Parsel parsel böldü. Ve böldükten sonra kenarlarına birer metre, birer metre, birer metre, birer metre, birer metre, birer metre aham da kaldırım döşedi. Birer metre kaldırım döşediği alanlar otomatikman kimin oldu? Belediyenin, yani idarenin. Senin imar geçmeden sahip olduğun alan ile imar geçip yerleşime açıldıktan sonra sahip olduğun alan aynı mı? Değil. Birbirinden farklı. Daha küçük artık. İşte bu aradaki farka idarenin, yani örneğime göre belediyenin kamulaştırmadan el attığı alan denir. Anlaştık? O kaldırımlar kadar alan. İmar kanununa göre hukuka uygundur. Tabii ki idare bir bölümüne el atabilir. İmar faaliyetleri, imara açtıktan sonra yerleşme açma faaliyetleri için taşınmazın bir bölümüne el atar. Tamam. Bu hukuka uygun olanı, akademik dile veya detayına çok girmiyorum. Tamam güzel arkadaşım. İdarenin bir kamulaştırma işlemine başvurmaksızın bir taşınmazdan belirli bir sebebe dayanarak ondan yararlanması yoludur. Güzel arkadaşım. Ve geldim devletleştirme. Devletleştirme benim için önemli. Burada mevzumuz işletme. Burada mevzumuz işletme. Aham da kenarına yazdım. İşletme. Yani devletleştirmede konumuz şirket, özel teşebbüs işletme. Yani burada arsa tarla değil de birinin işletmesini, teşebbüsünü devlet alıyor. Özeldeki bir şirketi devlet alıyor. Bak, kamu hizmeti niteliği taşıyan özel teşebbüslerin, yani işletmelerin, yani şirketlerin bir kanunla kamu yararının zorunlu kıldığı hallerde devlet mülkiyetine geçirilmesidir. Yani bir kanuna dayanıyor. Bunun için bir kanun çıkarılıyor ve bir işletme ya da şirket devlete geçiyor. Dolayısıyla onun verdiği hizmeti de artık devlet veriyor. Bak şimdi. Örneğin TCDD'de daha öncesinde demiryolları Fransızların özeldi. Ne yaptılar? Meclisten bir kanun çıkarıldı. Bunu devlet verir dediler ve TCDD'de ne yapıldı? Devlet bünyesinde kuruldu ve devletleştirildi. DHMİ, Devlet Hava Meydanları İşletmeleri. Artık baktığımızda devletin hep hava meydanları var, havaalanları var. Bilgin olsun, devlet bu noktada ne dedi? Özeldekileri aldı, benimdir dedi. Bu noktada güzel arkadaşım, eğer işletme, şirket, teşebbüs varsa sorun içinde bir kanunla özeldeki işletme devlete geçmişse devletleştirme işaretleyeceksin. Ve ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bunlarda hep idari yargıya falan gideriz. Kamulaştırmada da öyle, iptal etmek istiyorsak. Ama devletleştirme tamamen bunun için bir kanun çıkarılıyor. Devletleştirmeyi iptal etmek için kanunu iptal etmek lazım. Kanunun da iptal davasını kim görüyordu? Yargıda gördün, Anayasa Mahkemesi.
Devletleştirmenin iptali için Anayasa Mahkemesi'ne gideceksin. Çıkar mı? Zannetmiyorum. Ama devletleştirme ile ilgili az önce söylediğim şeylere daha çok dikkat et. Özel işletme, özel teşebbüs kanunla bilgin olsun. Peki şöyle yakından bir bak. Geçici işgali gördün. Bayındırlık faaliyetleri. Kamulaştırması el atmayı gördün. Bir kamulaştırma yapmadan taşınmazın bir bölümüne el atması ya da onu kullanması. Özel işletme, özel teşebbüs kanunla devlete geçiyor bütünüyle. Devletleştirme dedim. Peki döndüm bana bir sonraki ders bölüme geçiyorum. İstimval ve satın alma. Bunlar da idarenin mal edinme yöntemleriydi ve istimvale geldiğimizde bak istimvali istimlakla karıştırma. İstimlak neydi? Kamulaştırmaydı ve kamulaştırmanın konusu neydi? Taşınmaz. Nereden geliyordu? Aham da emlaktan geliyordu. Emlak deyince taşınmaz geliyordu. İstimvali ayırt et. Aham da şunun sonuna saçmalıyorum. Valiz. Yani bunun konusu taşınır şekerim. Tamam. İsmail hocam çok saçma ama akılda kalıyor mu? Kalıyor. Tamam. Mübah o zaman. Bakın. Olağanüstü durumlarda kullanılan tek mal edinme yolu istimvaldir. Olağanüstü durumlarda özel mülkiyetteki taşınır malları bedelini ödemek suretiyle devlet mülkiyetine geçirmeyi sağlayan bir mal edinme yolu. İdare olağanüstü durumlarda kullanıyor ve neleri alıyor? Taşınırları. Neleri alıyor? Taşınırları. Neyle taşıyor? Valizle. 4x4 hamur marka jipler. 4x4 jipleri alıyor. Olağanüstü durumda o Şahin'le savaşa gidecek ya da olağanüstü duruma gidecek halimiz yok yanlayarak, tamam mı? Hoş değil. O zaman bir yerde olağanüstü durum taşınır görüyorsan istimval valizde taşı. Taşınmaz kamu yararı nakden peşin ödeyeceğiz derse emlak taşınmaz. Haberin olsun. Döndüm satın alma. Zaten sana en başta da söyledim. İdari bir makamın herhangi bir ayrıcalık kullanmadan, herhangi bir kamulaştırma yapmadan sıradan bir vatandaş gibi üstünlüksüz kullandığı mal edinme yoludur. Bizler gibi gidiyor, faturayı alıyor, parayı veriyor, bitiyor. Bu kadar. Herhangi bir kararname yok. İdari bir masa, idari bir yumruk, idari bir kararname, evrak yok. İş tamam. Şöyle iki slide önceye gelebilir miyim? Bakıyorum. Geldim. Bir daha gel. Bir daha. Demek ki iki değilmiş buradan. Ha. Bunu da komple ver kankalarıma. Hocam baktığımızda benim için önemli. Kamulaştırma diğer adı istimlaktı. Kamu yararı için yapılıyor ve mevzumuz neydi? Taşınmaz. Hocam istimval valizinen taşıyordum. Heh, olağanüstü durumlarda kullanılıyordu, hatırlar mısın? Ve ne yapıyordum? Taşınır.
Devletleştirme bir kanuna dayanıyordu doğrudan ve özel işletme ya da özel teşebbüs için kullanılıyordu. Geçici işgal, kum, taş, çakıl, kireç gibi materyalleri sağlamak için bayındırlık faaliyetlerinin, bayındırlık hizmetlerinin yürütülmesi için kullanılıyordu. Ayrıcalıksızlık, kamulaştırma, el atmada adı üstünde bir kamulaştırma işlemine başvurmaksızın idarenin bir mala ya da taşınmaza el atması, sahip olması kısmen tamamen dedim güzel arkadaşım. Burada çıkacak bir soru da aşağıdakilerden hangisi idarenin mal edinme yollarından değildir? Cevap özelleştirme. Özelleştirme. Özelden idare değil, idareden özel firmaya, özele giden, kişiye gidendir. Dolayısıyla idareye geçiş değil, idareden çıkıştır. Tam tersi aslında devletleştirmenin de bir yerde. Bu noktada idarenin, idari kurumların mal edinme yöntemlerinden değildir özelleştirmeyi de kesinlikle bir yere ekle. Ne yapmış olduk? Gönlümüz ferahlamış oldu. İdarenin mal edinme yöntemlerinden de bahsettik. Kitaplarda sorusu çıkarsa çözebileceğin kıvama seni getirdik. Mutlu muyuz? Evet. Fişek gibi miyiz? Evet. Öğrendik mi? Evet. Atanacak mıyız? Ona da evet. Bir sonraki derste görüşürüz. Ben gidiyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Şu slayta bir daha bak. Ben bakarken sen bakarken ben gidiyorum.